Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam yeni kurulacak olan Mustafakemalpaşa Arama Kurtarma ve Acil Müdahale Derneği'nin olan genel kurul seçimi var. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Derneğimizin ana faaliyeti olası bir depremde ve birlik ve beraberlik içerisinde hep beraber hareket etmektir. Derneğimizin daha iyi yerlere gelebilmesi için hep birlikte el ele verip hep beraber elimizi taşın altına koymaktır. Ve daha iyi yerlere ve daha iyi şekilde hep beraber getireceğiz bu derneği inşallah. Tabii bu birlik ve beraberlik içinde olacak olan bir şey. Kemalpaşa'da kaymakamlık, Sayın Kaymakamımız böyle bir derneğin olmasını hocamızdan söyledi, hocamızdan istedi. Hocamız da tamam dedi ve bizler bu yola çıktık. Sayın Kaymakamımızın söylentileri doğrultusunda ve buralara kadar geldik. İnşallah bundan sonra da daha iyi yerlere, daha iyi şekilde hep beraber gideceğimize inanıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.